Çekik göz makyajı yapacağız. İlk önce göz kapağının üzerini arzu ettiğiniz renk farla renklendiriyorsunuz. Ardından kaş altını aydınlatıyorsunuz. Bej, fil dişi, hafif sedefli beyaz olabilir. Gözün pınara yakın bölümüne aydınlık bir far sürüyoruz. Yani açık ton iç kısımda olacak. Aynı aydınlık farı sanki kaş bitim yerine doğru bir çizgi varmış gibi devam ettiriyorsunuz. Aydınlık farı buradan buraya bir ışık şeklinde koyuyoruz. Daha sonra kuyruk kısmındaki gölgeyi belirleyeceğiz. Ancak eğer fazla eliniz usta değilse bunun için hem kuyruk hem düzgün gölgelendirme için bir yöntem var. Bir bantla kirpiklerinizin son bittiği noktayla kaşınızın bittiği nokta arasını birleştiriyorsunuz. Hiçbir zararı yoktur, korkmayın, bu bant pudralı bir yüzeye yapıştığı için çektiğiniz zaman hiçbir zarar vermeden çıkacaktır. Kirpiklerin bittiği noktadan kaşın bitim yerine doğru bantınızı koydunuz. Artık çok rahat kuyruğu çalışabiliriz. Koyu renk farımızı aldık. Bantın üzerinden uyguladık. Yine aynı şekilde bantın üzerinden uyguladık. Daha sonra eyeliner'ı kirpiğin başladığı yerde ince, göz ortasına doğru geldikçe hafifçe kalınlaşan ve kuyruğa doğru bitim yapan şekilde sürüyorsunuz.
Hafifçe tutup çıkardığınızda gayet düzgün bir eyelinerınız olacak ve iki tarafı da eşit eğilimli olacak. Biraz evvel kuyruk yerine yaptığımız gölge için kullandığımız fırçanın ucunda kalanla gölgeyi yavaş yavaş göz kapağının kıvrım yaptığı yere devam ettiriyorsunuz. Aynı şekilde alt kirpik diplerini de toz farla hafifçe belirliyoruz.